Kalp Çakrası Meditasyonu. Hoş geldin. Şu an senin için ayrılmış bir zaman dilimindesin. Şimdi yapman gereken tek şey rahatça oturmak ya da uzanmak. Gözlerini yavaşça kapat ve nefesinle buluş. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Bir kez daha ve bir kez daha. Kendini her nefeste biraz daha şimdiye getir. Bedenin gevşerken zihnin yavaşlıyor ve kalbin seninle konuşmak için hazır. Şimdi tüm dikkatinle kalp merkezine, göğsünün tam ortasına odaklan. Orada göremesen de hissedebileceğin yeşil bir ışık var. Bu senin kalp çakran. Sevgiyle atan, şefkatle açılan, bağışlayan ve bağ kuran yerin. Her nefeste o alandaki ışık biraz daha büyüyor. Yeşilden zümrüt yeşiline, ışıltılı bir enerji yayıyor bedenine ve ruhuna. Şimdi içinden şu cümleyi tekrar et. Kalbimi sevgiyle açıyorum. Işığımı dünyayla paylaşıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve başkalarını da olduğu gibi görüyorum. Kalbimi sevgiyle açıyorum. Işığımı dünyayla paylaşıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve başkalarını da olduğu gibi görüyorum.
Şimdi hayalinde kendini geniş bir alanda düşün. Gecenin içindesin, gökyüzü yıldızlarla dolu. Ve o yıldızların arasında çok parlak bir tanesi var. İşte o Sirius. Sana bakıyor ve seninle hizalanıyor. Tam o anda gökyüzünden kalbine doğru altın ve zümrüt renklerinde bir ışık iniyor. Bu aslan kapısının ışığı. Sana hatırlatıyor. Sen gücünü dışarıda değil, kalbinde taşıyorsun. Bu ışık kalbine dokundukça eski acılar yumuşuyor. Kırgınlıklar eriyor. Korkular bir mum gibi sönüyor. Ve sadece saf sevgi kalıyor geriye. Bir süre bu ışığın seni şifalandırmasına izin ver. Şimdi içinden şu niyetleri söyleyebilirsin. Dilersen yüksek sesle de tekrar et. Kalbimi açıyorum. Sevgiyi almayı ve vermeyi seçiyorum. Kalbimi açıyorum. Sevgiyi almayı ve vermeyi seçiyorum. Kendimi sevmeyi öğreniyorum. Kendi ışığımı kabul ediyorum. Kendimi sevmeyi öğreniyorum. Kendi ışığımı kabul ediyorum. Hayatın beni sevdiğini biliyorum ve ben de hayatı seviyorum. Hayatın beni sevdiğini biliyorum ve ben de hayatı seviyorum.
Kalbin senin merkezindir. Ve bu merkezden çıkan ışık seni özgürleştirir. Gücün buradan akar. İlahi bağlantın burada kurulur. Ve artık sen aslan kapısının ışığıyla hizalanmış bir kalple buradasın. Şimdi bu kalp enerjisini yanında taşımaya niyet et. Bu meditasyonun ardından hayatına biraz daha şefkat, biraz daha farkındalık ve çok daha fazla sevgi gelsin. Derin bir nefes al ve yavaşça geri dön bu ana. Parmaklarını, ayak parmaklarını kıpırdat. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Sen artık sadece izleyen değil, hisseden bir varlıksın. Kalbin ışıldadıkça dünya da iyileşir. Eğer bu meditasyon sana iyi geldiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutma. Ve hatırla, sevgi her zaman en güçlü frekanstır. Sen seviliyorsun, sen yeterlisin.